Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Yine bir fiber videomuzla daha beraberiz. Uzun zamandır fiber videosu çekmiyorduk. Şimdi bugün önümde gördüğünüz Alman fiberler var. Bu ikisi yan yana duran hazır atölye işi, işlem yapılmamış Alman fiber. Yanında duran işlem yapılmış imame sistem yeni yaptığımız, cilasını attığımız çizgili Alman fiber. Aradaki fark belli oluyor. Burada da yine siyah Alman fiber işlem yaptığımız, imame sistemini yeni yaptığımız. Bu da bunun ham hali. Hazır atölye işi tespihleri bu halden bu hale getiriyoruz. Atölyeden bu vaziyette geliyor. Bunlara tekrar deliklerini genişletiyorum. Uçlarına havşa yapıyorum. İmame ve sistem yapıyoruz. İp dizimi, örgü ip dizimi, kalın delim, çoklu ip bu vaziyette size sunmaya çalışıyorum. Önceden takip eden arkadaşlar bilir. Burada iki parça bir imame yapmaya çalıştım. Tespihlerin detaylı bilgileri Instagram sayfamızda var. Oradan takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.